Antalya'da kamp yapan Sırbistan Süper Ligi takımı Kızılyıldız'ın sportif direktörü Marko Marin, Türkiye ile ilgili ilginç açıklamalar yaptı. Marko Marin, 2015 ila 16 sezonunda kiralık olarak Trabzonspor'da top koşturmuştu. Alman eski futbolcu Marin, o günleri unutamadığını ve Trabzon'u çok özlediğini anlattı. "Taraftarından çok etkilendim." Eski Trabzonsporlu Marin, "Trabzonspor'da güzel günler geçirdim. Taraftarından çok etkilendim. Trabzonspor'da oynadığım zamanda hedeflerimizi başaramadık ama sonraki yıllarda Trabzonspor'un başarısından mutlu oldum. Şehrin Trabzonspor için yaşaması çok güzel. Trabzon ve Trabzonspor'u çok güzel anılarla hatırlıyorum. Şota Arveladze ile irtibatım var, hamsi yemek için Trabzon'a gelmek istiyorum" diye konuştu. TÜRKİYE'NİN futbol geleceği çok parlak. Türk futbolu hakkında da değerlendirmelerde bulunan Marin şöyle konuştu, "Türk futbolcularının çok yetenekli olduğunu düşünüyorum. Hakan Çalhanoğlu dünya futbolunda büyük etki yarattı, Arda Güler, Real Madrid'de sürekli oynuyor, Kenan Yıldız çok iyi futbolcu. Türkiye'nin genç futbolcularının hem milli takımlarının hem de Avrupa futbolunun geleceği olduğunu düşünüyorum. Türkiye liglerinden Türk futbolcuların Avrupa liglerine transferi çok önemli. Türkiye'nin futbol geleceği çok parlak. Milli takım ve Türkiye'nin genç oyuncularının, Türkiye'de, Avrupa'da, dünya futbolunda yıldız gibi parlayacaklarını düşünüyorum."